Çarpıyor.
Yıktı her yeri ya.
Tozunu aldı ışıklar. <laughs>
Yukarı, yukarı, yukarı. Evet Eren, nasıl titriyormek bu?
Artık dalgalanıyor.
Dalgalanıyor Eren.
Boyut atladı.
Dalga boyutuna geçti.
Dalgalandım da duruldum, koştum ardında.
Bırakın bakalım, evet süper.
Size yeni bir parçayla buradan.
Sevenlerime.
Çemberleri bıraktık ama topumuzdan ayrılamıyoruz hala. Selülit savar geliyor hanımlar. Selülit savar yapacağız. Topukları birbirine değdirdik. Yukarı nefes alıyoruz. Yukarı, yukarı. Çok güzel. Evet, kalça sımsıkı. Son iki kez. Süper. Harika.
Wow.
Ve bırak.
Vay.
Evet, son hareketimiz Diamond olacak. Diamond kol kaslarını çok etkili bir şekilde çalıştıran, kol selülitlerini gideren, biz hanımlar için, erkekler için de çok mühim bir egzersiz. Diamond yapıyoruz topun üstünde. Topun üzerinde biraz daha zor oluyor, bunu kabul ediyorum. Şöyle topu dengelemek gerekiyor. Evet, Diamond için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Baş ve işaret parmaklarımız birbirine değiyor. Burada nefes alıyoruz. Nefes al. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Son iki. Son kez. Süpersiniz. Evet, şimdi yavaş yavaş geri geri gidiyoruz. Hiç panik yok. Geri geri.
Düşme yok, sorun yok. Hiçbir. Hemen e, süremiz çok daraldı. Hemen burada bir streç yapalım. Nefes alalım. Ya bu poğaça ekmek kokuları beni bitirdi bugün ya. Böyle bir koku var mı?
Evet ya, çok güzel ama.
Yani bu pilatesin içinde bu kokularla. Allah Allah.
Bunun üstüne bir şey yaparsın Ebru.
Ha?
Bitkisel proteinli bir çorba yaparsın artık. Bu kokunun üstüne.
Bitkisel bu kokunun üstüne evet hemen tam buğday unlu bir poğaça yapsam daha iyi olmaz mı?
<laughs> O süper.
Ekmek ya da. <laughs> Biraz karbonhidrat istiyor sanki bu koku. Ancak öyle tatmin edecek.
Evet.
Evet.
Bence de. Biraz ekmekli çorba yapsak.
Evet. Ekmekli çorba. Şimdi burada güzelce nefes alalım. Nefes ver. Kolları uzat uzat uzat. Bırak kendini. Sırtının rahatlamasına izin ver. Burada iki kez nefes al. Bir kez daha. Oksijenin bedeninde ve beyninde dolaştığını hisset. Tekrar nefes al. Nefes verirken yavaş yavaş omurlardan kalkmanı istiyorum. Süper. Şimdi bir kez daha yapıyoruz. Nefes alıyoruz hep birlikte. Nefes ver. Git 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 git. Çok güzel. Evet, kal burada. Oksijeni bedeninde ve beyninde hisset. Sadece olumlu, mutlu, pozitif düşüncelere odaklanıyoruz hep birlikte. Şimdi burada nefes alıyoruz. Kolumuzu kaldırdık. Nefes veriyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Çok güzel. Evet, işte bu. Harika. Burada kal. İki kez nefes alalım. Bir kez daha. Ve nefes ver. Aç kolları. Tekrar. Nefes al. Ver. İyice esne esne esne. Çok iyi. Kal burada. Kal kal kal. Tekrar nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Bir kez daha nefes alıyorum. Nefes verdim, kol. Ve burada kal. Sırtını hisset. Açıldığını hisset. Sadece olumlu, mutlu, pozitif, güzel düşüncelere odaklanıyoruz hep birlikte. Yeniden nefes alıyoruz. Nefes verirken yavaş yavaş kalkmanızı istiyorum. Omurlar tek tek yerini buluyor. Evet, bacak arkasında reklam arasında açabilirsiniz. Nasıl açacaksınız? Ayakta da bunu yapabilirsiniz. Ya da yatıp bacak arkasını yanlara doğru açabilirsiniz. Reklamlarda bunu yapın derim. Bacak arkası çok mühim. Kilo vermek isteyen izleyicilerimiz var. Onlar ne yapıyorlar? Kardiyo ile birlikte pilatesi kombinliyorlar. Bunu yıllardır sizinle paylaşıyorum.
E, kardiyo, e, yani normal kardiyo derken işte yürüyüş ve koşudan bahsediyorum. Bu pilatesle yaptığınızda gerçekten çok daha fazla kalori kaybına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda kardiyo pilates tabii ki yağ yakıcı e, programlarda mevcut. Onu da yapabilirsiniz, onları da yapabilirsiniz. Haftanın bir günü yapıyoruz. Artık çoğalacak, daha fazla yapacağız. E, Nisan ayı çok yoğun geçecek. Nisan ayı gerçekten çok yoğun geçecek. Güzel, çok iç açıcı planlarım var sizler için. <laughs> Bilginiz olsun. Ağırlıklar çok devreye giriyor. Ağırlıkları edinmenizi istiyorum esasında. Tabii ki alternatiflerini de bulabilirsiniz. Ayak bileğinin ağırlıkları ve elimizde olan ağırlıklar çok çok mühim. E, topunuz var artık, pilates çemberiniz var diye düşünüyorum. Yani biraz artık zorlayacağız. Şartları da zorlayacağız. Nisan ve Mayıs oldukça yorucu geçecek. Tabii ki Haziran'da da beraberiz. Ama Nisan Mayıs'ta sizi öyle bir e, çalıştıracağım ki siz de kendinize inanamayacaksınız. Muhteşem kürler olacak. E, tabii ki burada e, bizimle yirmi bir günde pilates yapacak izleyicimiz de artık hemen hemen belirlemek üzereyiz. Onu da buraya alacağız stüdyomuzda. yirmi bir günlük bir küre sokacağız kendisini. yirmi bir günde nasıl müthiş bir değişim olacak. Hem bedenen hem ruhen bambaşka bir insan olacak. Onu da siz şahit olacaksınız. Evet, bugün haftanın pilates kraliçesini açıklıyoruz. Haftanın pilates kraliçesi ya da haftanın pilates kralı olmak için ne yapıyorsunuz? Bol bol fotoğraf gönderiyorsunuz. Pilates hikayenizi bize gönderiyorsunuz. Kalbinize nasıl girdik onu yazıyorsunuz. Hepsi bu. Başka, başka hiçbir şey yok ama yirmi tane en az fotoğraf istiyorum sizden. Nereye gönderiyorsunuz bu fotoğrafları? ebruli et beyaz t v nokta com nokta t r. Şimdi küçücük bir aramız var hanımlar beyler. Evet, hiçbir yere ayrılmayın. Muhteşem bir program sizler için canlı yayın. Gerçekten harika bir canlı yayın olacak. <laughs> Sevgili Deniz Egece bugün gerçekten zayıflamada son nokta, gerçekten son söz kitabının yazarı. Muhteşem bir program olacak. Şu anda hazırlık içindeler, onlara bakıyorum bir yandan. Ee, hiçbir yere ayrılmayın. <laughs> İyi sabahlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Aynı zamanda Doruk Güçlü, Sağlıklı Yaşam Koçu da canlı yayın konuğum olacak. Muhteşem bir çorba hazırlıyorum. Sebzeli erişte çorbası, mercimekli erişte çorbası. Bu çorba tarifim de kaçmaz. Hem sağlıklı hem doyurucu hem lezzetli. Yok yok hanımlar, yeşil çaylar hazır olsun. Hemen geliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.